Denizaltıyı aldığınız zaman işte denizaltının içinde, yani alt katta arka tarafında şey oluyor böyle, kaç 4 kişilik mi ne işte haritada yerler oluyor. Onlar işte onları almaya çalışıyorsunuz. Mesela sağ tarafta bir şey var gibi. Telefonda bir çalmazsa çok sevinecek insan, değil mi? Bakın. Bu eski bir denizaltı herhalde. Bakayım mı? Evet, eski bir denizaltına benziyor. Bunlardan parça falan toplayacağız herhalde. Bu da böyle bir açıklama. Denizaltının arka tarafına gidiyorsunuz. Alt kata iniyorsunuz. Helikopteriniz var, bomba atar var. Var oğlu var yani. İyi günler. Beğenmeyi unutmayın.